Herkese merhaba, ben iki bin yirmi beş L G S Türkiye Birincisi Muhammed Kayra Candır. Bugün karşınıza matematik kaynak önerileriyle geldim. Ee, hepinize umarım yararlı olur bu kaynak önerileri. Netlere göre önereceğim. Şu an denemeleri yavaştan olmaya başladığınızı düşünüyorum. Bana bununla ilgili pek çok yorum geliyor. Kasım tatiline de girerken bu kaynakların size yararlı olmasını umuyorum. Aynı zamanda yaptığım oylamada Kasım tatilinde yapmamız gerekenler daha üstü olmasına rağmen ben şu an bu videoyu çekiyorum. Çünkü Kasım tatilinde yapmamız gerekenleri önümüzdeki hafta tam tatil başlangıcında yükleyeceğim. O zaman daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. sıfır beş netten başlayacak olursak. sıfır beş nette alınabilecek en önemli kaynak bence Fenomen A temel atmak için çok kolay sorulardan oluşan bir kitap. Arı Yayınları yine konu anlatımlı aynı zamanda ve Sinan Kuzucu Kazanımmatik Soru Bankası. Burada, e, L G S'deki ilk dört sorunun, kitapçıktaki ilk sayfadaki ilk dört sorunun çözümünü kolaylaştıran Kazanımmatik Soru Bankası. Buradaki sorular kolay sorular ama kolay sorulardan kaçırma şansınız da olduğu için bu kaynağı alabilirsiniz. beş ile on net arasına geleceğiz. Şu an, e, iyi bir artış gözlemlenebilecek bir net aslında sıfırdan başladıysanız matematiğe. Ankara Güçlendiren Soru Bankası. Ankara Güçlendiren Soru Bankası aslında beş on net arasındakilere bir tık zor gelebilir. En başta konudaki ilk sorular, ilk mavi sorular, mavi testteki sorular kolay gelecektir. Ama ikinci teste geçtiğinizde bir tık daha zorlaştığını göreceksiniz ve beceri temelli testler gerçekten beş on net arası için değil, daha fazla zor olduğu için, e, bunda bir tık zorlanabilirsiniz. Ondan dolayı bunu en baştan uyarmış olayım. Şimdi burada, e, on on beş net arasına bakacağımız zaman burada beş on net aslında arasında bir tane daha kitabımız var. Hatta bunu ben kendim de kullandım. Hocamın, e, bana verdiği bir kitap bu kitap. Bu kitabı ben şimdi size niye önereceğim? İçine bakıyorum ve çünkü L G S'de çıkmış sorular var sürekli ve kolaydan zora doğru giden bir kitap. Karekök Yayınları Matematik Soru Bankası, L G S Matematik Soru Bankası. Şimdi bu kitapta olay şu şekilde. Sorularından da göstereyim zaten. En başta böyle kolay testler görüyorsunuz mavi şekilde ve çözecek için çok güzel alanlar var. Yerleri de fazla. Sorular da şeylere hitap ediyor. Daha çok yani geometri soruları da var. Diğer türlü düşünme soruları da var. Şimdi mavi testleri geçtiğimizde bakın. Bakın mesela şu sorunun aynısı çok benzeri çıkmıştı. Bunu alıyorduk, bu parçayı alıyorduk, şu tarafa koyuyorduk. Bu çok acayip yani çok benzeri iki bin yirmi L G S'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki de olabilir, çıkmıştı. Onun dışında bu kitabı niye önerdiğimi de gösteriyorum sizlere. Çünkü sonrasında bu şekilde beceri temelli sorular başlıyor ve bu beceri temelli sorular arkadaşlar gerçekten L G S'den yapılma sorular. L G S'den alınıp öyle koyulmuş sorular. Mesela bir tanesinin daha örneğini göstereyim. Daha, e, şey olmuş olsun diyelim. Bulabilirsem göstereceğim.
Evet, şu soru mesela. Şu soru çok fazla çıkan bir soru. Görüyorsunuz burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan ve Türkiye'nin bayrakları yer almış. Bu soru çok fazla kullanılan bir soru. Her türlü çerçeve sorusu. Kaliteli sorulardan oluşan bir kitap. Ee, kendim bir kısmını çözdüm. Küçük bir kısmını çözdüm. Çünkü bunu çözmeye vakit kalmamıştı. Ama bu net arasındakiler için gelişme amaçlı bu böyle katlama soruları falan da var. Üniversite sınavında çıkacağın geometri soruları da var aslında. Yani bu seviye aralığındaki için gelişmek amaçlı çok güzel bir kitap. Yeniden göstereyim. Bu kitabı almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Onun dışında on on beş nete geçeceğimiz zaman ee, burada matsev adlı bir kitap. Ben kendim kullanmadım. Bizim eve sonradan kardeşimle birlikte geldi bu kitap. Ama ben bu kitaba baktığımda içine şöyle bir göz gezdirdiğimde gerçekten şurada açıortay sorularını falan göstereyim. Gerçekten yani e, hepsi beceri temelden oluşuyor bu arada. Yani kazanım kavrama yok. Direkt beceri temelli sorulardan oluşuyor ve sorular gerçekten uzun. Tam M E B'in sevmeyi, e, sormayı sevdiği metni uzun bulunan sorular ve güzel tasarlanmış, düşünülmüş birkaç soruyu şu şekilde açıp baktığımda hepsi güzel tasarlanmış sorular ve zorluk derecesi gerçekten zor bir kitap ama diğer kitaplara e, öyle çok yakınında değil. Yani tam aslında L G S ayranındaki bir soru bankasından bahsediyoruz diyelim biz. Sonra on on beş nette başka Karekök Yayınları soru bankası, yine geçen demin gösterdiğimi. Nitelik Yayınları soru bankası, bu bir tık zor gelebilir size ama e, yine de on on beş nete de öneriyorum net açıklama açısından. Fenomen B, geometri soruları mükemmel bir kitap. Özellikle üçgen soruları mükemmel bir kitap Fenomen B. Sinan Kuzucu son tekrar soru bankası. Çok güzel. Ben kendim de çözdüm bunu. Bunu alın. on on beş net arasındakiler için söylüyorum. M E B örnek sorular. Şimdi ben de bu M E B'in kendi yaptığı kitap vardı. Ki ben bunu çözdüm. Zaten bu M E B'in kendi örnek soruları yani. Bundan daha kaliteli bir kaynak bulamazsınız. Çünkü M E B örnek sorularını alıyor, değiştiriyor, soruyor. Çünkü yani sizin kaynağınız örnek sorular. Örnek soruları çözmeyeceksiniz de neyi çözeceksiniz? Ondan dolayı bu kitabı farklı yayınlar bu şekilde e, kitap haline getirip çıkarttırıyor. Şu an artık M E B bunu normalde dağıtıyordu da dağıtmayı bırakmış. Bu kaçıncı yılın soruları? Bu bayağı eski yani. iki bin yirmi üç mü iki bin yirmi dört mü artık? Artık çıkartmayı bırakmış M E B. Bunu bazı yayınlar basıyor. Sinan Kuzucu gibi veya e, yanlış hatırlamıyorsam Hız Yayınları gibi. Bunu Fenomen Yayınları gibi pardon. E, bunu basıp çıkartıyorlar. Bunu M E B örnek sorular diye Google'da arattığınızda zaten bulursunuz. Bu kitabı kesinlikle alın. Onun dışında devam edelim. Ee, on beş yirmi arasına geldiğimizde yine Fenomen B ve M E B örnek soruları yine var burada. Şimdi burada başka bir kitap önereceğim on beş yirmi net arasındakilere. Siz artık çünkü çok ileridesiniz. Bu seviyede bu, bu ayda on beş yirmi net arasında olmak demek L G S'de hedefin full olması demek.
Sinan Kuzucu bi tık zor matematik soru bankası. Bu bir tık derken burada zaten tırnak içine alınmış görüyorsunuz. Bu bir tık kinaye yani. E, çünkü çok zor sorular var. Bir tık değil, çok zor soruları var içinde. Özellikle veri analizi kısmında çok fazla boşum yanlışlarım çıkıyordu. Bakın şöyle göstereyim size soruların stillerini, tarzlarını. Oradan bile anlayacaksınız. Bunun içinde çok zor ve L G S'de çıkabilecek, e, bizi ne öne atacak, diğer soruları herkes çözüyor dediğiniz kitap arıyorsanız, ben e, o bir iki soruyu, bir iki çıkacak zor soruyu yapmak istiyorum diyorsanız, L G S'de çok fazla zor soru çıkmıyor bildiğiniz üzere. bir iki tane en fazla çıkıyor. E, diyelim dört tane, beş tane. Ben o soruları tutturacağım. Diğerlerini geçmek benim hedefim birincilik, benim hedefim ikincilik, bir yanlış yapmak diyorsanız, üstlerdeyseniz, en üstlerdeyseniz hedef olarak hem M E B'in sorabileceği tarzda sorular oluşturan, hem e, süre olarak tam ayarlayabilen, yani biraz daha düşünmeye yönelik ve geometri soruları da yine güzel olan bir kitap arıyorsanız Sinan Kuzucu e, bi tık zor soru bankası size uygun. Ben bunu kendim de çözdüm çünkü. Sonra devam edelim. E, Fenomen geometri tabanlı soru bankası. Bu Sinan Kuzucu bir tık zora çok benziyor ama burada geometri soruları var ve bu kitap çok güzel. Çok güzel geometri soruları. En güzel geometri soruları olan kitap. E, M E B'in örnek soruları dediğimiz gibi onu her yerde bulabilirsiniz. Fenomen denemeler. Bunun içinde kaç tane deneme varmış? yirmi sekiz tane deneme varmış. Bu kitabı bize okulumuz aldırdı. Bunu e, kurslarda, denemelerde çözüyorduk biz. Ve bunu bize böyle koparıp koparıp verdikleri için şu an bende sadece çözmediğim yerleri var. Ve size bir şey diyeceğim. Bu kitap çok zor bir kitap. Yani gerçek manada çok zor bir kitap. Denemeyi çözerken çok fazla zorlanıyorsunuz. Ama çok fazla size farklı düşünme becerisi katan bir kitap. O yüzden bu kitap on beş yirmi arasındaysanız ve farklı tip sorular arıyorsanız sizin için vazgeçilmez bir kitap olması lazım. Yani çok güzel bir kitap gerçekten on beş yirmi net arasındakiler için. Onun dışında başka hangi kitap kalmış diye bakıyorum. Challenger Soru Bankası. Fenini önermiştik zaten. Fenini önermiştik. Çok güzel bir kitap Challenger Soru Bankası. Bu da bir tık zor gelebilir. Ama e, burada sakın ama sakın korkmayın. Çünkü bu yani böyle L G S'de çok az soru çıkacak söylüyorum. Ama bu kitaplar siz on beş yirmi net arasındaysanız farklı soru görmeniz oldukça sizin açınızdan önemli. O yüzden bu kitapları öneriyoruz biz sizlere. Farklı soru stilleri görmeniz arasından on beş yirmi net arasında böyle zor kitapları önermemizin de en büyük sebebi de bu yani. Şöyle önerdiğimiz kitapları ben size bir tekrar göstereyim. Belki durdurup S S almak istersiniz veya gerçi açıklama kısmını da yazarım önerdiğimiz kitapları. Bakın şu şekilde e, matsev Yayıncılık.
Karekök Matematik Soru Bankası, Sinan Kuzucu bi tık zor Matematik Soru Bankası, meb örnek sorular, Sinan Kuzucu son tekrar Soru Bankası, Fenomen Denemeler Soru Bankası ve bunun dışında listede bulunan birkaç tane daha kitabımız var şu şekilde. Ee, ben bunları açıklama kısmına yazacağım. Bununla isterseniz uğraşmayabilirsiniz. Bu kitaplardan eksiğiniz varsa netinize göre alın. Ee, şu an çok endişelenmeyin. Şu an arttırma aşamasındayız. İkinci dönemde konular bittiğinizde asıl netinizi görmüş olacağız. Kasım e, ara tatiliyle ilgili önerilerimiz de gelecek. E, haftaya veya bu hafta içerisinde yazılarım çok yoğun olmazsa atmayı planlıyorum. E, umarım iyi çalışırsınız. E, bunlar size yararlı olur. Hepinize güzel çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.